Otuz bir Adana Uygur Adana otuz bir, otuz bir Adana Urfa Adana otuz dört, otuz dört Bursa Samsun Manisa üç yüz doksan altı, otuz dört Hatay Hatay Jandarma beş yüz seksen dört, otuz bir Adana Edirne yedi yüz seksen dokuz. Araçlarınızı acil olarak Markabul otoparkına çekiniz. Aksi takdirde araçlarınız çekilecektir. Önemli duyuru.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, Hatay Gazetesi olarak. Ee, biz Harilton Otel olarak burada Hatay'la alakalı bir etkinlik olduğunu duyduğumuzda mutlaka içinde bulunmamız gerektiğini e, hissettik ve burada e, güzel bir stand oluşturduk. Misafirlerimizi ağırlamak için, otelimizi tanıtmak için. Bu alanda da çok güzel bir fuar alanı olmuş. Gerçekten tam bir e, sokak pazarı mahiyetinde insanların çok güzel gelip güzel alışveriş yapabileceği bir ortam oluşmuş. Biz de otel olarak e, bu organizasyonun içinde bulunmamız gerektiğini düşünerek e, bu organizasyonun içerisinde e, yer aldık. E, bizim tabii burada bulunma amacımız e, Grand Harilton Otel'i tanıtmak. E, otelimiz e, Basın Ekspres bölgesinde e, daha Grand Harilton olarak yeni faaliyet gösteren, yaklaşık bir yıldır faaliyet gösteren bir otel. Otelimizde iki yüz bir tane çok güzel dizayn edilmiş, son derece modern olarak dizayn edilmiş bir otel. Tabii bölge biraz grup bölgesi fakat bizim otelimiz grup otelciliğinin dışında akşamları lobide piyanosu çalan, çok güzel nezih restorantı olan, çok güzel e, toplantı salonlarıyla, son derece modern dizayn edilmiş toplantı salonlarıyla dizayn edilmiş tam bir etkinlik alanı, tam bir e, lüks e, konaklama deneyimini yaşayabileceğiniz bir otel açıkçası. Biz bu deneyimi e, misafirlerimize anlatmak ve paylaşmak istiyoruz. Onun için buradayız. E, tabii ki işletmecimiz, e, mal sahibimiz Serdar Bey de Hataylı olması sebebiyle e, bu organizasyonda mutlaka bulunmak e, gerektiğini düşündüğünden böyle bir standta misafirlerimizi e, karşılayacağız, otelimizi tanıtacağız. Bizler de o sebepten buradayız.